Cerir bin Abdullah radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlar. İnsanlara merhamet göstermeyen kimseye Allah da merhamet etmez. Men lem yerhamin nase la yerhamhullah. İnsanlara merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez. Merhamet duygusu hakikaten önemli bir duygu. Şefkat, acıma duygusu. Bunu Allah'tan istemek lazım. E, kalbi merhamet, şefkat duygusuna alıştırmak lazım. Bu hadis öncekilerden daha şümüllü olup bütün insan cinsini içine alır. Yani mümin olsun, kafir olsun, bütün insanlara karşı adil olmak ve merhamet hissi içinde davranmak dinimizin temel prensipleri arasında yer alır. Çünkü insan Allah Teala'nın en mükemmel ve en üstün yarattığı varlıktır. Allah'a iman etmekle yücelir, küfürde kalmakla kıymetini kaybeder. İnsanın değeri imandan gelir. Ama yine de insanca muamele görmesi gerekir. Çünkü her an iman etme ihtimali vardır. İşte bu insanca muamele Müslümanda var olan merhamet ve şefkat duygusuyla sağlanır. Müslüman hiç kimseye karşı kin, nefret ve düşmanlık duygularıyla dolu olmaz. Herkese karşı adaletle muamele eder ve haksızlıktan uzak durur. Onu bu davranışa sevk eden imanı ve bu imanın kendisine kazandırdığı değerlerdir. İslam'ın evrensel mesajını insanlığa ulaştırırken en başta gelen vasfımız bu üstün değerlere sahip oluşumuzdur. Adalet ve merhamet duyguları. Rahmet veya merhamet kelimesini ifade ettiği mana bütün canlıları kapsayıcı bir niteliğe sahiptir. Bunun gereğini yerine getirmeyerek insanlara merhametle davranmayanlara Allah da kıyamet gününde merhamete en çok ihtiyaç duyulan günde merhamet etmez. O halde bu hadis bize alem şumul bir merhamete teşvik, bizi alem şumul bir merhamete teşvik etmektedir. Velakin rahmeten âmme diye Efendimizin diğer bir hadis-i şerifinde geçiyor. Merhametli olun diyorlar, buyuruyor Efendimiz de. <clears throat> İnsanlar biz merhametliyiz ya Resulallah diyor. O sizin anladığınız manada dar bir merhamet değil. Velakin rahmeten âmme, genel bir merhamet. Bütün insanlara, canlılara, Kafir mümin demeden herkese, herkes Allah'ın kulu diye, Allah'ın kulu diye yaratılanı sev, yaratandan ötürü bakışıyla bakarak Cenab-ı Hak kafirin bile gıybetini serbest bırakmamış. Yani kafirin bile gıybetini yapamazsın, ihanet edemezsin. Dolayısıyla onun da haklarını korumuş Cenab-ı Hak. Çünkü kulu ve onlara tevbe kapısını devamlı açık bırakmış Cenab-ı Hak. Her fırsatta Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda Cenab-ı Hak bütün zalimlerden, zulümlerden, çok feci, aşırı derecede insanları ezen zalimlerden bahsettikten sonra bile her defasında mutlaka tevbeden bahseder, mutlaka tevbeye onları yönlendirir. Mutlaka onlara tevbe kapısını gösterir ve onları beklediğini ifade eder. İnsanlar baksalar derler ki bu kadar zalim adam tevbe bile etmesin, hemen cehenneme gitsin, perişan olsun isterler ama Cenab-ı Hak ne kadar çok zulmederse etsin kullarının mutlaka tevbe kapısını gösteriyor, tevbeye bekliyor. Onları affetmek istiyor. Hadisten öğrendiklerimiz, insanlara merhametli davranmak Müslümanlığın temel prensiplerindendir. Allah Müslümanları merhametli olmaya teşvik eder. Dünyada insanlara merhametli davranmayanlara Allah da kıyamet gününde merhamet etmeyecektir.